Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Günaydın diyorum çünkü saat sabahın daha 7'si. Sahur yaptım. Bir daha yatmadım. Video editlerken dedim video başlığını şimdi yapmam lazım. Bu arada ben size bir şey söyleyecektim ama ne söyleyecektim ya. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ve arkadaşlar şu an hemen bundan sonra GTA 5 çekeceğim. Ama onda tabii şey olmayacak. Fotoğrafım hani kamera olmayacak. Ben sadece kendimi sesle çekeceğim. Eğer kamera ile video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Allah'a emanetsiniz. Bakacağız. Sova'dan devam etmeyek. Çünkü bak cancı yok amına koyayım yine. Siktim şu cancı yok. Sage'den devam edeceğiz çünkü niye? Cancı yok. Bu da bir sikime yaramıyor. Reis'in neden canı yok? Sen Reis'i o adam aldı. Ben de böyle Sage'den de böyle can falan atarım. Para yok. Çalış çalış çalış. Para yok. Ya kabul edin pezevenk. <laughs> Lotus. Bu arada oyunu atmış olabilir arkadaşlar yani şimdi. Çünkü en son iki kişi yoktu ama acaba son anda kabul etti mi derseniz evet, ibnelik yapmaya yer aramışlar.
Orta yolu bulalım Reyna. Senin hevesi benim oluşum. Savaşta bize avantaj sağlar.
Selamünaleyküm. Baba A mı B mi C mi? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim?
Orada. Orada.
B mi?
Orada. Bomba!
Gir gir gir, adamın hepsi B'de, gir amına koyayım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir.
Beni koruyun beni.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Adamlar ortadan giriyor baba direkt.
İyileştiriyorum. Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Temizlik hepsi.
Ayakta kalan son oyuncu.
90 90 90 gir. 90 90. Lan lan lan. Kanka ne yapıyorsun ya?
Şifacı indi.
Dolduruyorum. Orada. Dolduruyorum.
Burada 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 burada. Ay amına koyayım ya, adama çok felaket sıkıştırdım.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Kat. Tekrar başlıyoruz.
Şu an iyi gidiyor ya videolar falan. Eğleniyoruz yani.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Av başladı.
Baba girin ama baba.
Bomba.
B'de birden fazla
İyi savaştın.
Silah var.
Dinlen.
Artık girin şu yere ya abi. Kurun şu bombayı amına koyayım. İki kişiyiz ama.
Spike'ı yerleştir.
İki kişiler.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Ultim.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Ha şöyle ya.
Bomba!
Sage'leri düştü. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Baba gir gir. Oğlum gelsene de benimle beraber.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Ay amına koyayım ya. Ay amına koyayım ya.
Hedefi bu.
Bomba!
Gir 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 gir.
Kabusa gömülün. Dikkat dikkat. Toprağa dön.
Ay amına koyayım seyirci nereden geldin ya?
Yavaşsın.
Beyler sizde bu el.
Bir düşman kaldı.
Çok çok iyisiniz ya.
Yük kalmadı. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Odaklanıyorum. Birden fazla düşman A'da.
Ay amına koyayım belki alırım düşündüm de alamadım, tek attı.
Görev tamamlandı.
Çok iyisin Sage.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz. Helal olsun.
Kaybettiniz.
Harbi helal olsun, adam bela attı ya, helal olsun. Gir gir gir, boş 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 gir.
Hedefi bu.
Değil. Zaferi alıp
Benim çok çok öldüm.
A'da düşman görüldü.
Başka var mı?
Dolduruyorum.
Arka arka arka.
Kalan son oyuncu.
Reis.
Solunda, sağında ikisi de.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Gir gir gir. Dibine gir.
Spike ben. Tek tabanca.
Helal. Çok iyiydi.
Uğraştı.
Jet indirildi.
Dolduruyorum.
Ne kodum jeti.
Av başladı.
Odaklı.
Kur kur kur.
Of, burada sanat yapıyoruz ya. Dikkat! Eğlence bitti. Görevin daha bitmedi.
Hedefi.
Ne görecekler?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Düşman yerde. Dolduruyorum. Düşman saldıran başlangıcında. Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Son düşman temizlendi.
Amına kodumun çocuğu.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Hedefim bu.
Dolduruyorum. Gözlerini...
Düşman silindi. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Of ayağımına koyayım ya.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Kapatalım.
Yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Spike nerede? Jet jet. Amına koyayım arkamızda ya adam. Orada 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 orada.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştiriliyor.
Gelem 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 gelem.
Saldıran başlangıcında. Düşman saldıran başla. Dolduruyorum. Senin için.
Sage'leri düştü.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi nasıl alamadım o adamı ya?
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
C C C. Gel, gel, gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Oha amına koyayım. O nasıl aldı beni oradan ya?
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Amına koyayım, amına koyayım ya.
Ya tamam. Yüklen.
Lan adama buradan maçı çevirirse çok büyük sıkıntı.
Tamam. Fren. Olmaz, yerimde duramam.
Amına koyayım, nereden? Hile orospu çocuğu ya.
Hedefim. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Lan bu ne yaptı öyle?
Bir düşman kaldı.
Oha adam ne yaptı lan öyle?
C'de düşman görüldü.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Dikkatimi
İndi. Bomba.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Tertemiz.
Çok iyi.
Av başladı. Titriyecekler. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok edildi. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Görevin yük kalmadı.
Yine ait. Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye. Tek tabanca.
Tertemiz beyler.
Savunucular kazandı.
Bunun için çalıştım. Adım adım ileri.
Ama güzel maçtı. Güzel bir yargı dağıttık. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.